Of of, gitmeyelim gitmeyelim. Ya yapacak bir şeyimiz yok çocuklar. Of of. Bu evi de çok sevmiştik. Evet çocuklar, biz de çok sevmiştik ama artık taşınma vakti yani. Anne vakti değildi. Abim sağ olsun sattığı için. Kızım yani satmış artık, yapacak bir şey yok. Evet yani çocuklar. Hadi o zaman çıkalım. Görüşürüz de güzel ev. Görüşürüz. Of, çok özleyeceğim. <laughs> Yok artık, fazla iyi. İnternetten gördüğümde çok küçüktü. Kızım hepsi öyle. Aman eski evimizi boş versene. Bu ev daha güzelmiş. Evet ama bunun zili de var. Diğerlerinin yoktu. Evet yoktu. Ama bunun var. Kapı da açık. Aa, çok güzel. Ama içeriği hiç görmemiştim. Çok iyi. Ya inanmıyorum. Burası gayet iyi. Evet. Bir dakika. Kasada para da var. İnanmıyorum. Bir dakika, bir dakika, bu ne? Kalem. Hem de altın rengi. Wow. Ne yapacak, ne yapacak? Bu ne? Bu ne ki ya? Çalışmıyor bile. Neyse bozukmuş bu. Kardeşim gel. Hadi önce bir evi gezelim. Salon. Durun ikimiz gidelim. Ya çok iyi ya, bakayım. Aa, çok iyi.
Oha, gerçekten çok güzel.
Ya evet bayıldım. Ay bu arada evi illa Karan istedi diye sattın ya. Aferin sana.
Ya bir şey olmaz ya. Zaten artık burada yaşayacağız.
Evet belli. Ya çok güzel, çok rahat.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu baba? Ya çok iyi.
Biz bunun adını neden koymadık?
Ya bir videoda koyacağız işte.
Ya bir şey olmaz ya, ben bakacağım biraz ileri.
Ya bir dursana da içeriye bile gez. Robot süpürge koymuşlar. Köpeğimiz olur diye köpek.
Hem de milyoner. Çok pahalı bir şey.
Oyun odası.
Ya Yaman gel. Yaman gel. Ne oldu baba? Oyun odası var. Ne? Oyun odası mı? Ver kolu. Gel FIFA atak.
Tamam. Valize yürü git. Oğlum bak. Çocuk sen de sevmiyorum, yürü git. Hadi oğlum. Aç. Aga, baba FIFA yokmuş da. Açıyorum oyunu. Tamam oğlum, oyna oyna.
Ay onlar daha gezmeden oyuna taktılar.
Oğlum çok güzel lan bu yazı. Abi. Abi. Ha. Bak şimdi sana ne yapacağım?
Yon. Ya bak sen beni oynat dedim, ben de sana vurdum. Bak oğlum cezasın, git içeri. Ya daha şimdi taşındık, ne cezası ya? Neyse biz devam edelim oğlum. Devam edelim. <laughs> Ha bak buldum. Allah'ım ya oğlum ya. Hadi geç. Ya çok güzel bu. Kardeşim. Ay kardeşim diyorum, benim de kafam kaldı. Oğlum sonra yaparsın. Tamam. Gel ikinci kata bakalım. Ya çok güzel bura. Oğlum sakin olsana. Olamam anne, çok iyi. Tamam tamam tamam. Geldik. Dur ben bir balkon var. İnanmıyorum. Şömine var. Havuz var. Wow. Bir dakika, inemiyorum. İnemiyorum. İnemiyorum anne gel. Ay ne oldu gene, ne oldu? Gel oğlum ya. Neyse boş ver. Of oğlum of. Ay mutfağa bak, çok iyiymiş. Anne bizim eşya almamıza bile gerek yokmuş. Burası çok iyi. Ay evet. Ay bak kardeşine senin odan. Bir dakika, bu yatak benim. Bu da kardeşin, hadi gel. Ya çok güzel kıyafet yeri de varmış. Ay bak burası çalışma odası. Bilgisayarı da biz alacağız. Aa bak burada da varmış. <gasps> Burada da para var. Ay odaya bak. Çekmeceler var. Yatağın orada. Ay çok iyiymiş burada. Ay evet kızım. Ay dur kıyafetleri dizeceğim. <laughs> Ay başka bir videoda dizeriz. Ay Arkadaşlar bu arada ev turu bitti. Arkadaşlar bunu almak için o kadar uğraştım ki ve bu evi yapmak için. O yüzden kanalıma abone olup ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Ve evimi de sevdiyseniz arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tabii ki de gene diyorum. Aklımda kaldı. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.